Pandemi nedeniyle bir buçuk yıldır akademik eğitim uzaktan devam ediyordu. altı Eylül'de okulların açılmasının ardından üniversitelerde kapılarını öğrencilerine açacak. Üniversite öğrencilerinin gelecek olması ikinci el ve spotçu esnafını mutlu etti.
Geçen sene hiç işimiz olmadı ama bu sene hareket var yani, mutluyuz. Olmaya başlıyor yavaş yavaş. İnşallah daha da iyi olur.
Kütahya'da esnaflar öğrencilerin yavaş yavaş gelmeye başladığını ve hareketliliğin yaşandığını söyledi. Geçen seneye göre işlerin hareketlenmesinden memnuniyet duyan esnaflar hazırlıklarını yaparak öğrencileri bekliyor.
Biz de öğrencilere hazırlığımızı yaptık. Şu anda mevcut. Bazasından, yatağından, çekyatından, kanepesinden, buzdolabından, çamaşır makinesinden hazırlığımızı yaptık, bekliyoruz.
Öğrencilerin ihtiyaçlarına göre ellerinde her türlü ürünün olduğunu söyleyen spotçu Mehmet Koca ve Hasan Hüseyin Kıyak fiyatlar hakkında bilgi verdi.
İşte bu sabırla bekliyoruz. Bir sene, bir seneden beri mağdur kaldık. Dükkan kiraları falan. Eşyalarımız da çok. Ne isterlerse var. Mesela örnek vereyim, çekyat, koltuk, baza. Öğrencinin alabileceği her şey var. Buyurun gelsin, hepsini tek tek hesaplı, çok hesaplı, cüzi miktarda yardımcı olabiliriz. Mesela beyaz eşya almak isterlerse buzdolabı, normal bir buzdolabı üç yüzden başlıyor. üç yüze temin edebilir. dört yüze çamaşır makinesi temin edebilir. Örnek veriyorum ben mesela. Malına göre değişiyor da. Beyaz eşyamız var. Hiç yani bulunmuyor diye bir şey yok. Temiz mal her, hepimizin elinde var. Ufak mini buzdolaplarından var.
Baza yatak üç yüz elli lirayla yedi yüz elli lira arasında. Efendim söyleyeyim, buzdolaplar beş yüz liradan başlıyor. yedi yüz sekiz yüz bin arası. Çamaşır makineler keza beş yüzden sekiz yüz bin arası. Çekyatlar yüz elli lirayla beş yüz lira arasında değişiyor.
Beyaz eşya için fiyatlardan bahseden spotçu Mehmet Kurt da gelen öğrencilere yardımcı olmaya çalıştıklarını söyledi.
yedi yüz liradan başlıyor mini buzdolaplarımız. Çamaşır makinelerimiz yedi yüzden sekiz yüzden başlıyor. Süpürgelerimiz yüz lira, yüz elli lira. Elbise dolaplarımız dörde yüz lira. Yani bu şekilde öğrenci arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Oturma gruplarımız yüz elliden başlıyor, beş yüz altı yüze kadar çıkabiliyor yani.